Hayat! Sadri.
Allah! Allah'ım o ne? Ah! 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 Yapma! Yapma şimdi, yapma, ne olur yapma. Ah! Allah'ım! Alo? Alo Yeşim.
Ay çok merak ettim. Ne yaptın? Öğrenebildin mi bir şey?
Ya hiç sorma başıma geleni. Bir adamın birini kargo tulumba arabanın bagajına attılar. Cerrah da yanlarındaydı.
Ay ne diyorsun ya? Adamı şey mi yapmışlar yani?
Ne bileyim Yeşim, adam ölü müydü, baygın mıydı? Bilmiyorum, herhalde yolcu niyetine koymadılar adamı bagaja. Ay benim başıma ne geldi kızım ya?
Tamam tamam dur sakin ol. Bana bak, Cerrah görmedi değil mi seni? Hemen uzaklaş oradan hemen.
Gördü artık, gördü, çok geç. Gördü. Hadi al işte ya, adamları peşimde Yeşim.
Ay sakin ol. Canım Cerrah da sana bir şey yapacak değil ya. Ay gerçi böyle adamlar da arkalarında şahit bırakmazlar.
Ay ne diyorsun ya? Çok iyi moral oluyorsun bana şu an.
Tamam Hayat hadi bas gaza bas gaza.
Daha ne kadar basabilirim sence? Altımdaki araba dünyanın en yavaş hayvanının ismini almış bir araç. Kaç yapabilirim sence en fazla? Ay vallahi yakalayacaklar beni. Ah. Al vallahi bak, al solladı beni. Al solladı, ah. Ah solladı, ah. Duruyorlar önümde Yeşim.
Ya Hayat sen böyle bir durumda beni niye arıyorsun ya? Manyak mısın kızım sen?
Hay Allah.
Hocam lütfen dışarı çıkar mısınız?
Efendim Sadri, duymadım.
Hocam sizi dışarı alabilir miyim lütfen?
Niçin? Sadri bak çok işim var. Daha gideceğim eve, on B'nin sınav kağıtlarını okuyacağım. Bir sürü tonla işim var. Tutma beni hadi.
Hocam lütfen.
Ay Sadri bak.
Telefonunuzu da rica ediyorum.
Ya telefonumu ne yapacaksın?
Hocam lütfen telefonunuzu da alın. Hadi.
Bak C- C- Sadri. Bak. Bak Cerrah gerçekten beni beni üzecek bir şey yaparsanız Neredeyiz biz?
Bir daha arayayım şunu ya. Ne yaptı acaba?
Aradığınız kişiye şu an
Aa, nasıl kapalı ya? Ay az önce çalıyordu. Ay vallahi kapalı.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Ay, ne oldu acaba ya?